Çocuklarla ilgili konularda eşimle sürekli tartışıyoruz. Ne desem tersini yapıyor. Valla tersini diyeyim, düzünü yapsın o zaman. Çünkü burada bir iletişim sıkıntısı var belli ki. Ya da bu aşamaya gelene kadar acaba onun eril enerjisine çok ters duran davranışlar mı yaptınız? Sizinle bir rekabet duygusunda ya da kendi erkekliğini söz geçirmeyi beceremiyor diye size inat mı yapıyor? Bu kısımları tabii ki daha detaylı öğrenip öyle tavsiye vermem gerekiyor. Ama genel olarak açık iletişimle, hayatım bunlar bizim çocuklarımız, bizim meyvemiz, dünyaya bırakacağımız hatıralarımız. Birlikte aynı yolda onların en iyi hayrına olacak şekilde kararlar vermemiz lazım diyebilirsiniz. Yani siz ılımlı yaklaşın, o da bir adım ılımlı gelecektir. Eğer gelmiyorsa da aile ve çift danışmanından ya da aile çift terapistlerinden destek alabilirsiniz. Çünkü belli ki en temelinde farklı bir iletişim sıkıntısı var. Yani burada çocuklar sadece bir paravan gibi hissettim.